Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir video ile çıkıyorum. Arkadaşlar bugün yaptığımız video ise alışveriş videosu. Yani ne yalan söyleyeyim, zamlardan önce çok güzel bir alışveriş yaptım. Yani şöyle bir kaba taslak hesap yaptığımda zamlardan önce bu alışveriş yaklaşık 3000 TL gibi tutuyorken şu an yaklaşık 6500-7000 TL arası falan tutuyor. Bir de ben yani çok da geç almadım bu arada bu video. Hani çok da geç gelen bir video değil. Tam zamlardan hemen birkaç gün sonra yayınlıyorum bu videoyu. İkinci elde bile böyle 3000 TL, 2500 TL arası satılan eserleri ben sıfır kendi mağazasında, Marmara Çizgi'nin kendi sayfasında 1000 lira gibi bir fiyata düşürdüğüm birkaç çizgi roman aldım arkadaşlar. Zaten onları videoda göreceksiniz. Ekstradan birkaç arkabahçe çizgi roman dükkanından falan alışverişler var. Arkadaşlar aşağıda Instagram adresim mevcut. Beni oradan her zaman takip edebilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Ekstradan böyle birkaç ucuz çizgi roman falan paylaşıyoruz oralarda. Başka da bir şeyim yok arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şu bugünün bombasına gelelim şöyle. Benim bu yüzsüzlük şaka mı? Arkadaşlar Marmara bizi Instagram'dan engelliyor ama biz gidip onlardan ürün alıyoruz. Vallahi iyi ki de alıyorum. Bakın göstereceğim ne olduğunu. Hemen açalım bir. Bir şunları kenara alalım, ayraçlara bakalım. Yalnız bir şey diyeceğim. İnanılmaz iyi paketlemişler. Şöyle şunu alalım göstermeden önce. Bayağı iyi paketlemişler. Bayağı beğendim. Edessa gibi paketlemişler. Bu fasikül, Amazing Spider-Man fasiküllerinin fasikül sayısının şeylerini yapmışlar. Kartpostallarını. Skottie Young'ım. Aa bak bir tane şey yapmışlar. %30, %25 falan filan. Gizli İmparatorluk. Mr. Miracle. Bunu da bir ara almak istiyorum da bakalım. Nasıl tanımıyorum etmiyorum adamı. Valla çok güzel paketlemiş arkadaşlar. Hemen bu şimdi artık ürünlere bir gelelim. Ne olduğunu anlatacağım size. Bayağı da indirimli aldım. Hemen şimdi alalım şunları arkadaşlar. Görebildiğiniz üzere bu Dan Slott bir de Joseph Camuncoli, bu paralel evrenin imza günü yaptığı bir adamın da çizdiği. Ya burada aslında ekol olarak şeye çok benziyor. Ben hatta bunu Humberto Ramos çiziyor sandım. Abi çok berbat çiziyor. Humberto Ramos'un çizimlerini sevmiyorum. Aslında Joseph Camuncoli'yi seviyorum ama burada son çizdiklerinde şeye bağlı kalmak için mi böyle çizdiler falan. Bayağı bildiğin Humberto Ramos'un çizimine çok benziyor. Ki zaten sonraki ciltlerde o çiziyor. İlk ciltte galiba bu çiziyor. Bilmiyorum, bir şeyler oluyor orada. Ya hikayede şey aslında, bu arada bu ikinci baskı. Ben bunun varyantını alacağım zaten. Belki bunu satarım ya da set yapar bir daha satarım bilmiyorum ama 1500 lira ya aldım. Ben bu video yayınlanana kadar muhtemelen bunlar bir daha satıldığında 2500-3000 TL aralarında olabilir çok yüksek ihtimalle. Ya mutluyum açıkçası aldığım için bunu bu fiyata. Ben normalde Omnibus'unu alacaktım. 2500 liraydı. İkinci elde bunu 2000 TL'ye satıyorlar. Ya ben imkanı yok. Vermem yani bu kadar 6 tane Türkçe cildi 2000 TL para imkansız yani.
Bak bunlar artık birinci baskılara giriyor. Bak 1500'e gördüm, bir de Ayasco ile 1000 liraya geldi. 500 lirasını kartın falan iade ediyor o kendi ödeme sisteminde olanlara falan bir şeyler oldu. 1000 lira gibi bir fiyata geldi bana. Hani şu an 6 tane cilt çıksa zaten 1000 liradan fazla edecek. O yüzden çok iyi geldi. Bunlardan birisi çok nadirmiş acaba. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Pahalıya satıyorlar 600-700 lira falan. İmkansız yani, almam. İmkansız. Merak ediyorum hikayeyi. Bak burada da Joseph Camuncoli, Humberto Ramos falan ama abi sevmiyorum ya. Muhtemelen Humberto Ramos böyle çizdiği için Joseph de buna mı artık ayak uydurdu. Sürekli olması için falan. Merak ediyorum. Okuyacağım hemen, zaten bitirdim neredeyse Kırmızı Sırtlı'yı. Ona da hemen başlayacağım zaten. Bakalım elimize ne gelecek arkadaşlar. Şöyle bir açalım şunu hemen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Batman Yeni Dünya Cilt 2. Hafif burada çıtır bir hasar mevcut. Bu şu an JBC'nin sayfasında 350 lira gibi bir fiyata satılıyor. Amazon'dan ben bunu 140 lira gibi bir fiyata aldım. Niye aldığımı söyleyeyim. Bunun cilt 1'i çok nadir. 400-450 liralara satılıyor. Bu da Batman'in ilk yılını anlatan hikayelermiş. Bu tekrar baskı yapacak bunu JBC bu arada. Hani 1 ve 2'ye bir de 3. cildi çıktı. Bu Batman'in yani şeylerindeki hikayesini anlatıyor. Yeni Batman olduğu zamanlar. Peki ben bunu niye aldım? Hemen göstereyim. Arkadaşlar bir tane sahaf var. Orada sürekli alışveriş yaptığım bir yer. Tabii ben tükettim artık, kalmadı. Zaten toptancı bir sahaf, öyle satıcı da değil. Batman Yeni Dünya cilt 1'i görebildiğiniz üzere hiçbir sorun yok. Kondisyon 0 gibi. Ve ben bunu 200 lira gibi bir fiyata aldım. Yani bedavaya. Siz yani bu iki seti 350 TL gibi bir fiyata aldım. Beğenmesem de satarım bunu. Tabii 350 liraya satmam. Ama çok da pahalı bir fiyata satacağımı düşünmüyorum. Merak ediyorum. Bunu hemen okuyacağım zaten. Batman'in ilk dünyalarını, ilk zamanlarını anlatan hikaye. Bunu da kenara alalım. Bakalım ne almışız. Burada ne var? Evet, arka bahçeden aldığımız, artık arka bahçeden alışveriş yapmasak olmaz. Arkadaşlar Iron Man cilt 10 ve 11. Abi şu kapak mükemmel ya. Bak burasında böyle yani arka bahçenin bu varyantları aynı para oluyor ya. Çok güzel bir şey, yemin ederim. Bak şurasında bu Iron Man'in kafası, bu kulağı falan. Çok iyi. Tabii bunlar kuşe değil. Son iki cildi kuşe basılmadı. Sebebi de bu tam korona zamanında denk gelen eserler. Hani o zamanlar hiçbir firma neredeyse kuşa basmadı ürünlerini. Eylül 2022 tam neredeyse koronanın böyle yeni yeni bittiği. Bu da cilt 10. Yani çok iyi bir hamuru yok, yalan demeyeceğim. Bundan sonraki baskılarda çok güzel düzeltiyor arka bahçe kendini. Ama keşke kuşu olsaydı yani hepsi 19 cildi basılıp da son iki cildi olmasa. Ama işte dediğim gibi basılsaydı muhtemelen o zamanlar her şey pahalıydı korona zamanı. Bakalım ne almışız başka.
Ev Erkeğinin Yolu cilt 3. Cilt 4'ü bunun nadirmiş. Onu da buldum internetten. Bayağı uygun bir fiyat aldım. Yani kartla beraber 100 lira gibi bir fiyata. Ya güzel gidiyor bu seri. Hoşuma gitti ya. Komik böyle komedi falan. Değişik bir hikaye açıkçası. Bunu da aldık. Zam gelmeden. Yani siz izleyene kadar çoktan gelmiştir tabii. Arkadaşlar bu cildin içinde ne olduğunu hiç hatırlamıyorum ya. Vallahi billahi hatırlamıyorum. Açacağım. Ha ananı sikeyim. Lan bunlar boyutu küçüldü mü? Arkadaşlar bunlar normalde şu serinin devamı. Bak bu ne kadar büyük. Bu küçülmüş. Ben bunu Amazon'a geldi diye direkt aldım. Kuşe de değil değil mi lan bunlar? Bak bunlar kuşe. Bak çok güzel seri bu. Çok ucuz. Allah belanı vermesin lan. Kaç baskı oldu oğlum bu? Dördüncü baskı. Bu Desmond. Arkadaşlar Assassin's Creed'i ben çok severim. Bayılırım. Hatta bunun cilt ikisindeki şu Aquiles ya da nasıl okunuyorsa Assassin'lerin en eski, Desmond'un en yakın şeyi, atası. Çok sevdiğim bir hikayedir. 1 ve 2'sini internetten okumuştum. İkinci el 200 lira para vermek istemedim. Bu geldi Amazon'a 50 50 100 yok 70 70 140 liraydı bunlar. Ama bunlar boyutu küçükmüş. Şimdi belli oldu. Anladım bu niye ucuz oldu. Lan oğlum. Neyse bu da çok abartı zaten de. Seri yanlış gözükecek. Neyse. Bak şunu artık bir açalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Berserk 4, 5 ve 6. ciltlerini almış oldum. Bu bayağı problemli bir cilt. Hatta bakalım şeyi burada mı? Sansürü. Burada bir sansür uygulanma. Aha sansürü bu. Bence okey bir durum. Ben sansüre... Aa karakter kartları. Ben sansüre hayır diyen bir insan değilim. Daha önce yasaklanmış bir firma. Oha lan burada çıktı. Firma bunu aldı getirdi yani. O kadar bir daha o tehlikeye giremezler. Bayağı uyguna geldi. Normalde 400 lira ama ben Amazon indirimlerinde bunu 318 lira gibi bir fiyata aldım. CPay diye bir kart. Oha oğlum. CPay diye bir kart da var. Onunla beraber böyle 300 lira mı 290 liraya mı ne geldi? Ya ben bunu bu arada okudum bunların hepsini. Yani ben Berserk'i okuduğum gibi oğlum yavaş. Okuduğum gibi internetten devamını getirdim. Okudum bitirdim. Yani yalan da söylemeyeceğim. İnternetten hemen İngilizcesini okudum bitirdim. Çok güzel sardı beni. Ama artık çıktıkça alacağım. Bakalım arkadaşlar çok güzel bir alışveriş. Bir sahaf alışverişi. Arkadaşlar bir sahaftan şunları aldım. Hemen teker teker gelelim. Arkadaşlar şu Korkunun Efendisi şu an 350 lira galiba. İkinci baskısı. İkinci baskısı 350 lira. Matt Fraction'ın yazdığı bir hikaye. Iron Man. Bu arkadaşın Iron Man. Tabii ufak tefek hasarları var. Mesela bak burada çok azım ucundan bir kırık ama şu gözükmüyor bile. Yani sırtı çok iyi. Burası çok iyi. Her şey 10 numara.
Ben bunu arkadaşlar 100 liraya aldım. Birinci baskısı 100 lira gibi bir fiyata aldım. Şu an bu 300 lira. Yani zam yemiştir. 350 lira. İkinci baskısı 250 lira, 200 lira falan. Hani çok istiyordum ama almak istemiyorum. Çünkü çok da iyi bir hikaye olduğunu biliyorum yani. Çok da iyi bir hikaye değil. Ama aldım. Sonra burada Iron Man İç Savaş Kuşe versiyonunu aldım. Buradan iki tane buldum. Bunu kendime aldım. Bu biraz hasarlı. Hasarsızını ben satış sayfam var. 200 liraya aldım. 200 liraya verdim. Bunu da isteyen olursa belki okuduktan sonra verebilirim. Ya bu da galiba 175 lira gibi bir fiyata almıştım. 150 lira mıydı ben hatırlamıyorum. Ve en önemlisi Hulk Gri arkadaşlar. Birinci baskı görebildiğiniz üzere. Pek de bir hasar yok. Okey hasarlar. Ve ben bunu arkadaşlar 100 liraya aldım. Birinci baskısı 135 gram. Çok güzel bir eser. Yani şöyle çizim olarak daha okumadım. Tim Sale'i zaten çizimleri çok seviyorum. Direkt şimdi bitirir bitirmez bunu okuyacağım. Ben bu sahaf alışverişi bana çok güzel kazandırıyor. Valla ben çok uzun süredir artık almıyorum ikinci el. Türkçe'de direkt almıyorum. Dediğim gibi bunları aldım. Bakalım ne varmış şurada. Arkadaşlar İzmit'ten Loft Comic Cell diye bir arkadaştan almış olduğumuz çizgi romanlar burada. Almış oldum. Bunu hediye etti kendisi. Çok teşekkür ederim burada. Ya şu iki fiyata arkadaşlar. Şu ikisini yaklaşık 150 lira gibi bir fiyata aldım. Sebebini söyleyeyim. Ya biz aslında 200-200 diye anlaşmıştık. Yani bu 100, bu 100, 200 diye. Fakat cilt 2 sayfalarından ayrık bir durumdaymış. Sonradan aldıktan sonra kendisi yani paketlerken öğrendi. Şimdi anlatacağım onu da. Yani New Avengers cilt 5 yani bedava fiyat aldım. Hani teşekkür ederim ona gerçekten buradan. Hani şunu şu an 200 lira, 175 lira rahatlıkla satabilecek fiyattayken bana kendisi 100 lira vermeyi tercih etti. Teşekkürler. Hani orada buradan selam olsun kendisine. New Avengers güzel gidiyor. İç savaş sonrasında merak ediyordum. Sonra burada Bendis'in galiba ilk yarattığımı, ilk gözüktüğü Spider-Man. Bunlar yani Peter ve Miles Morales. İlk gözüktüğü sayılarından beraber işte takılıyorlar falan. Miles, çok istiyordum ben bu hikayeyi. Çizimler çok güzel. Sara Pichelli. Bu Fantastic Four arka bahçeden çıkan cilt 1'de çizer olan arkadaş. Normalde burada daha güzel. Orada çok da güzel bir çizerliği yapmamış ama burada çok daha güzel yapılmış bir hikaye. Abi burada o kadar güzel varyantlar var ki. Oğlum şu varyant yapılsın. Ya şu olsun. Ne bileyim şu olsun. Abi yap artık Marmara bir varyant yap ya. Hep presstij yapıyorum varyant. Neyse. Bunu da fazla açmayayım. Şöyle tutayım dikkatli. Bu sayfadan ayrıldı. Bunu yapıştırdım. Dikkatli bir şekilde okuyacağız. Kuşesini hemen bırakacağız. Hasarlı olduğu için arkadan yani ayrıldığı için öyle bir fiyat indirimi yaptı bana. Teşekkür ederim ona da. Ve gelelim sonlara doğru oynayalım. Çok güzel bir alışveriş şimdi. Çok kelepir birkaç alışveriş. Arkadaşlar Amazing Spider-Man cilt 24 Fantastic Dörtlü'ne giriş hikayesi gibi bir şey. Bu arka bahçenin basmış olduğu Fantastic Dörtlü'de aslında giriş hikayesini anlatıyor burada gibi bir şey oluyor. Tam o döneme denk geliyor. Bunu yani 140 lira gibi bir fiyata aldım sahaftan. Yani bedava bir fiyat. Yani bedava bir fiyat.
Yani bunu bulamayız böyle bir fiyat arkadaşlar. Aa, burada retro çizimler varmış lan. Kimler kaç kişi çiziyor burada merak ettim. Okuruz sonra. Sıfırı galiba 220 lira gibi bir fiyat şu an bu. 230-50 lira da olabilir. Yani ucuz, bayağı bir ucuz aldığımı söyleyebilirim. Ve bakalım burada Fantastic Dörtlü cilt 1 kuşe versiyonu var arkadaşlar. Bunun şu an hamur versiyonu 390 TL gibi bir fiyat. Jonathan Hickman'ın yazdığı inanılmaz güzel bir run. Secret Wars'a bağlanıyor bunun sonu. Secret Wars'un sonunda biliyorsunuz yeni Ultimate evrenine bağlanıyor arkadaşlar. Vallahi Arka Bahçe bana bunu ucuz sağladığı için çok teşekkür ederim. Hani ya bedavanın bedavası aldığım fiyatı söylemeyeyim şimdi ama hani hamur bile alınmıyor o fiyata, öyle söyleyeyim. Hani teşekkürler onlara buradan. Ve gelelim son iki paketin son birine. Bendis cilt 1 kuşe. Bu sağlam bir baskı. Normalde cilt bunu arkadaşlar yalan demeyeceğim. Arka Bahçe'yi çok seviyorum. En sevdiğim yayın evlerinden biri. Son zamanlarda bastığı periyotlar olsun. Ama bu eski baskıları maalesef çok kaliteli değil. İp olmadığı için çoğunda atmalar mevcut oluyor. Bendis'e başladım zaten. Akıyor su gibi. Ve gelelim son pakete. Arkadaşlar bu değerini bilen sahaftan yapmış olduğum bir alışveriş. Batman Avrupa ve bu bana 140 TL gibi bir fiyata geldi. Şu an bunun sıfırı zaten bulunmuyor. Basılsa bile 600-700 liradan aşağı olmaz. Hatta belki iyi bir fiyat 600-700 lira olur. Ve ben bunu değerini bilen sahaftan sırf bak şu hasar ve şu hasardan yani gözükmüyor bile ha, bak gözükmüyor. Tam arkası gözüküyor eyvallah. Ama sırtta böyle durduğu zaman gözükmüyor hiçbir şey. Yok hiçbir şey. 140 liraya aldım. Bunu bana haber veren Duhan arkadaşımızdı. Ben de direkt gittim attım. Aldım yani. Ve bayağı sıfır. Hani bu hiçbir şey yok arkadaşlar. Depoda kalmış, muhtemelen satışa çıkaracakken hasar yemiş. Ve gidip sahaftan satmışlar sonra bunu. 140 liraya sert kapak. Çok garip abi, çok garip yani aldım. İyi ki de almışım. Ha, Duhan'a da çok teşekkür ederim buradan. Batman'in bildiğimiz Avrupa'da bütün hangi renk Almanya, Prag falan filan vardı. Hangi şeyler, ülkeler olduğunu hatırlamıyorum. Paris falan da vardı muhtemelen. Nereler var acaba ben de bilmiyorum. Ama ha bak gidiyor. Ha bak Prag, Berlin, Gotham, Paris, Roma falan diye bir hikaye. Merak ediyorum. Hani okuyacağım. Bir ara okurum. Şu an çok da aradığım cilt değildi. Valla bedava fiyata aldım. Yani böyle bir alışverişimiz oldu arkadaşlar. Hayvan gibi bir cilt alışveriş oldu şöyle. Yani çok bir alışveriş oldu diyelim. Şunları kenara bırakalım arkadaşlar. Belki birkaç tanesini satarım. <laughs> Diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.